Herkese merhaba arkadaşlar, ben Varol ve yanımda hiç kimse yok. Evet, şimdi Five Nights Freddy 2 oynayacağız. Ne yapacağız şimdi bilmiyorum ki ben. Daha yeni yükledim de bir de. Bakalım bakalım bakalım. Oo, ölü taklidi pislik yapanı. Şimdi bakalım.
Yapan var mı?
Var var tabii ki de.
Evet arkadaşlar, ben daha yeni geldim şimdi.
Evet, daha yeni geldim. Mesela sen mi geldin? Bakalım bakalım bakalım.
Konuştuğuma göre ben anlatayım şimdi.
Balon satıyor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar. Hello dedi. Hello, ne haber? İyi misin kardeş dedi. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar çok korkuyorum. Bakayım hemen şuraları falan. Yok. Hani neredeler? Yok burada da. Hem bakalım. Aha, burada şeyler var. Freddy falan var. Oyuncakları. Nerede o şey? Aha, hala burada ölü taklidi yapıyor. Bu ne ya? Ha, şeyde, resimde. Evet. Abi. Ağam gel. Aa, bu neydi adı ya? Bunny. Evet, Bunny geldi. Şu an Bunny. Bunny ölü taklidi yapıyor. Evet, Bunny ölü taklidi yaparken.
Geldi, çıktı mı?
Dur bir dakika. Windows box, music box. Ne yapıyorsun? Aha, Bunny Enes abi.
O var mı?
Hı hı.
Ne yapıyor ki o?
Ama Enes abi elleme ya. Çok soğuksun.
<laughs> Elim ıslak oğlum alt üstü.
<laughs> Çok soğuksun. Bakalım bakalım. Her yere bakalım.
Etrafa da bakınsana.
Bakalım bakalım.
Tek bu haritada mı çıkıyor?
Her yere bakalım. Nereden gidiyorum ha?
Işık tutuluyor her bunda.
Evet, şöyle basıyorsun. Ta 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 ta.
Ama biraz sesi kalırsa.
Evet, sesli konuşayım. Tamam. Yok.
Şarj 2 kalmış. Bitince ne yapacağız?
He? Kameraların şarjı.
Ya.
Bitince artık şöyle bakarız her yere. Benim suçum değil.
Oğlum.
Bu ne ya? Aa evet. Zırh giydim şu an.
Zırh mı giydin?
Evet, Freddy bizi fark etmesin diye o şey.
Fark etsin ama video çabuk bitsin.
Ama bizi fark ediyor. Arkadaşım maskeyi takmıştı. Fark etti onu. Dur ya.
Aha bak Freddy.
Ana evet. 11'de.
11'de. 11'de bir şey oluyor.
Error veriyor. Bak bunlar da olabilir burada bir yerde.
Neredesin ya?
Nerede ya?
Bakayım şuraları falan. Hayır abi onlara oyuncak.
Abi yok. Bunlardan bak bunlardan.
Bak şunlar gerçekçisi. Nerede ya? Şöyle gideyim.
Şarjı bir kaldı.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bir diş kaldı. Bizim tabletin şarjı kaç? 53.
Gidelim.
Ama onunki bir diş daha az.
<laughs> Bilgi kaçırdım gelseydi ya.
Gözü oynadı bunun.
Neyin?
Bunun bak. Bu sarının.
Bir dakika. Dikkat etmeliyim. Dönsene dön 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 ya.
<laughs> Gözü oynadı gerçek.
Ya yavaş Enes abi ya.
Gerçek.
Korkutmak için mi yapıyorsun bunları?
<laughs> Ama yok. Gerçek oynadı.
Dön ya. Bak her yeri de. Aa, şarj sıfır kaldı.
Birazdan biter. İnşallah biter de korkarız. <laughs> Bu çok değişikti ama değil mi?
Evet 3'ü de çektik.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet. Dın dın.
STS.
Dın dın.
<laughs> Evet tamam. Şarjı bitiyor. Yine işte bu. İşte bu. Abi orada hata olduğu için <laughs> çıkıyormuş bir de ne gibi.
Bitti, şarj bitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Biraz aşağı indir de.
Dın dın.
3, 7, değil mi? Hata da gitti. O çıkart ya kostüm değil mi?
Daha git.
<laughs> Kamera korkmamak için mi yaptın?
Buraya bakamıyorum. Dın dın.
Orada.
Bismillah.
Oradaydı.
Bismillahirrahmanirrahim. Baba sağ baba.
<laughs> Gitti.
Hani.
Abi burada mavi bir şey var değil mi? Mavi bir şey vardı oralarda.
Al mavi işte.
Mavi yatıyordu değil mi abi orada? Yatıyordu yemin ediyorum.
Aa.
Saldır.
Aa! Bismillahirrahmanirrahim. O neydi öyle?
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Neden?
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hayır, iyiler.